Atatürk, Anıtkabir devrimlerini söyler, Bozkır ovalarına, Erciyes'e, Ağrı'ya, Ulusun egemen olduğunu, özgür olduğunu haykıracağım işte senin sustuğunca. Yolunda yürüyeceğim Atatürk. Ana, baba, oğul, kız, dere tepe bucak köy, yeryüzü yaşamalarımla değil, oralarda senin gittiğince. Atatürk, taşıyacağım Çanakkale'de, Sakarya'da, Çankaya'da, al al senin taşıdığını. Yurdun gök ülküsü dalgalanırken senin bayrağını yücelteceğim. Senin çıktığınca, senin bayrağını yücelteceğim. Senin çıktığınca. Fazıl Hüsnü DAĞLARCA.